Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz müminler, ilmihal dersimize devam ediyoruz. Temizlik bölümündeydik. Temizlik ikiye ayrılır. Önce manevi temizlik gelir ki hadesten taharettir bu. Sonra maddi temizlik gelir, bu da necasetten taharettir. Önce manen temiz olmak gerekir. Sonra madden. Önce iç temizliği, sonra dış temizlik. Hadesten taharet, tahareti suğra ve tahareti kübra diye ikiye ayrılıyor aziz müminler. Taharet suğra dediğimiz küçük temizlik, yani namaz abdesti dediğimizdir. Bir insan istediği kadar banyo yapsın, istediği kadar havuzda kalsın, denize girsin, niyet etmedikçe abdest almış sayılmaz. Dolayısıyla namaz abdesti dediğimiz abdest namazın farzlarından biridir ki o olmazsa olmaz. Tahareti kübra dediğimiz de gusül abdestidir ki o da cünüplükten, kadınların adet halinden, hayızdan, nifastan, kadınların özel hallerinden sonra almaları gereken abdesttir. Cünüplükten temizlenmek için de aldığımız gusül abdesti. Bunlar olmadan maddi temizliğin bir hükmü yoktur aziz müminler. Manen temiz olmadıkça maddi temizliğin bir faydası olmaz. Yani ibadetlerimizin kabulü için. Peki maddi temizlikten önce manevi temizlik gelir de manevi temizlikten önce ne gelir? İman gelir değil mi? Bir insanda iman olmadıktan sonra abdest alsa kabul olur mu? Manen temizlenmiş olur mu? Olmaz. Dolayısıyla sırayla hepsini yerli yerine koymak lazım. Abdest, yani küçük abdestle büyük abdestte, yani büyük dediğimiz gusül abdesti, küçük dediğimiz namaz abdesti, su bulamadığımızda alamayız. O zaman ne yaparız? Teyemmüm her ikisinin yerine de geçer aziz müminler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir seferdeyken onun haberi olmuyor. Ashabtan birisi başından yara almış savaşta, başından yaralı, geceleyin ihtilam olmuş, gusül gerekmiş. Gündüz de yanındaki ashaba sormuş, ne yapacağım ben şimdi, başımdan yaralıyım, teyemmüm mü edeyim, abdest mi alayım diye. Abdest alacaksın demişler, yani gusül abdesti. Çünkü cünüp oldu. Almış, tabi başındaki yarasına su değdiği için de ne olmuş? Yara azmış ve şehit olmuş, ölmüş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu duyunca oradaki o hükmü verenlere kızmış, çıkışmış, öldürdünüz diye. Onun için dikkat etmek lazım. Teyemmüm de yollardan biridir. Bizim mesh dediğimiz, hani elimiz kesiliyor, bir şeyler oluyor, mesh veriyoruz değil mi? Dolayısıyla buna da dikkat etmek lazım aziz müminler. Gelelim şimdi maddi temizliğe, necasetten taharet. Bu da ikiye ayrılıyor aziz müminler. Necaset dediğimiz, yani pislik iki kısımdır. Necaseti galiza dediğimiz ağır pislik.
Ki bunun hükmü iki gramdır. Katı olanlarda iki gram, sıvı olanlarda da avuç içi kadardır. Bunun fazlası namaza manidir. Galiza dediğimiz ağır pislik. Peki nelerdir bunlar? İnsanın emzikli çocuk da dahil dışkısı, idrarı, ağız dolusu kusuntusu, insandan gelen irin, kan, meni, kadınlardan gelen özel hallerinde gelen kan ve akıntılar, bunlar ağır pisliğe girer ki dikkat etmek lazım. Bedenimizde bundan avuç içi kadar ya da eğer katıysa iki gram bulunursa namazımız kabul olmaz aziz müminler. Yine eti yenmeyen hayvanların dışkısı, idrarı ve salyası da ağır pisliktir. Bunlar da yine iki gram ve avuç içiyle sınırlıdır. Tavuk, ördek gibi hayvanların da pislikleri buna da dahildir aziz müminler. Dördüncü bir madde, yani ağır pisliklerden akan kan, leş, işte usulüne göre kesilmemiş kara hayvanının leşi pisliktir. Dolayısıyla üzerimize değmemesi lazım. Yine şarap da necaseti galizaya girer. Necaseti hafifedeyiz aziz müminler. Necaseti hafife dediğimiz elbisemizin ya da bedenimizin dörtte birinden fazlasını eğer necaseti hafife kirletirse yine namazlarımız olmaz. Bu da at, koyun, keçi, sığır, manda, deve gibi hayvanların dışkısı ve idrarı hafif pisliktir. Şimdi biz koyun besliyoruz, keçi besliyoruz, sığır besliyoruz, işte Arap ülkelerinde deve besleniyor. Yine biz mandayla meşgul oluyoruz. Bunların idrarı da, pisliği de, dışkısı da nedir? Hafiftir. Pek çok kardeşimiz hayvancılıkla uğraşıyor köyde. Bunlardan elbisesi kirlendiği için namazını yiyor aziz müminler. Elbisem temiz değil diyor. Bakın kafamıza göre biz hüküm veremeyiz. Sana göre temiz değil, Allahu Teala temizsin diyor. Ya Rabbi sen boş ver senin ne dediğini, ben bana göre temiz değilim, namazı kılmayacağım diyoruz. Onun için hükmü bilirsek o zaman ki kardeşlerimiz yine işte boya işiyle uğraşıyor, inşaat işiyle uğraşıyor, elbisesi ister istemez kirleniyor ama o necaset değil ki. Yani betondur, çimentodur, tozdur, topraktır, çamurdur. Bunlar necaset değil. İşte Allahu Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kanalıyla bize necaseti haber veriyor. Yani namaza engel olan pislikleri. Yine aziz müminler, eti yenmeyen kuşların pislikleri de necaseti hafifedir. Yukarıda uçan kuşların üzerimizi kirletmesi de buna dahil. İğne ucu gibi idrar sıçraması bu mani değildir. Görmüyoruz çünkü fark edemeyiz. Ayaktan işemek mazeret değildir.
Ayaktan işediğimiz zaman Allah korusun üzerimize sıçrar ve bu bizim kabir azabı görmemize sebep olur. Abdest alan, namaz kılan bir insanın kesinlikle ayaktan işeme şansı yok aziz müminler. Böyle bir ihtimal yok. Ha bey namazdır, onun umuruna gelmez kabir azabı, cehennem azabı, zaten yemiş yutmuş, yolu düzeltmiş, kafasına göre yaşıyor ama ben Müslümanım diyen. Beş vakit namazını kılan bir insan ayaktan işeyemez. Buna dikkat etmek lazım. Yine aziz müminler, kesilen hayvanın damarlarında kalan kan, etlerinde kalan kan, ciğerinde, dalağında, yüreğinde kalan kan, bunlar da mahsur yoktur. Bunlar affedilmiştir. Ama yine de dikkat etmek lazım. Çekirgenin, balığın, pirenin, tahta kurusunun kanı da yine e, bağışlanmıştır. Bunlardan da kaçınmak zordur. Ama bunlar da hani bağışlanmıştır, mekruhtur diye hafife almak uygun değildir aziz müminler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu Hazreti Hüseyin'i radıyallahu anh'ı şehit edenlerin beldesinden, yani Irak beldesinden birisi Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah'a radıyallahu anh'ın ona bir soru sormuş. Sivrisineğin kanı, bedenimizden aldığı kan, abdesti bozar mı bozmaz mı diye. O da o bölgeden olduğunu bildiği için kızmış. Elinizde demiş Hüseyin'in kanı varken siz sivrisineğin kanını soruyorsunuz demiş. Onun için aziz müminler, büyük günahlara da dikkat etmek lazım. Bunlar bizim hukukumuz, bunlar bizim ilkelerimiz, kurallarımız. Ama bazen küçücük şeylerle uğraşırken büyük şeyleri de kaçırıyoruz. Büyük günahlardan da, küçük günahlardan da, yani Allah-u Teala'nın yaklaşmayın dediği bütün günahlardan, pisliklerden Rabbimiz bizleri muhafaza eylesin. Amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.